Biliyorsunuz hırsızlık diye bir lezzet var kardeşler. Sadece fakirlerin düştüğü bir varta değil bu. Bir alışkanlık, bağımlılık değil bu. Zenginlerin de düştüğü bir bağımlılık. Bazı zenginler var, el çabukluğuyla çalmak hastalığından kurtulamıyorlar. Birinde bunun bir adı vardı, unuttum şimdi, söyleyemeyeceğim. Terapi almaya gidiyorlar. Çok zengin, bankasında milyonları var. Ama bir yere gittiği zaman açıkta bir şey görüyor. Bir saat, bir telefon, bir para. 200 TL tak çalıyor, cebine koyuyor. Bankasında milyonları var. El çabukluğuyla tak cebine koyuyor. Hastalık, bu bir hastalık. Bak burada bir kariyer yapıyor. Geçen gün biri bir yere gittim diyor. Gittiğim yeri söylemem diyor çünkü birilerinin parasını çaldım yine diyor. Yanındaki 3 milyonluk arabaya binen arkadaşına hava atıyor. Nasıl hırsızlık yaptığına dair. Bak bu da bir kariyer. Hırsızlık kariyeri. Kumar kariyeri de böyledir. Karşındaki arkadaşınla beraber kumar oynarsın. Yüzüne gülersin, o da senin yüzüne güler. Kazanan onun cebindeki paraya elini atmıştır. Onun hakkını, onun alın terini çalmış ve kendi cebine koymuştur. Bak bu da bir kariyer. Şimdi karar senin. Şeytanın istediği kariyerde mi kendini geliştireceksin? Allah'ın istediği kariyerde mi kendini geliştireceksin? Helal yollardan, güzel yollardan yapılan bir kariyer. Burada mı kendini geliştir? Nerede kendini geliştirmek istiyorsun? Karar senin.